Naber? Ben Klate. Bugün Little Nightmares evreninin gizemli bir DLC paketini oynayacağız. Yani Roger'la tekrar karşılaşacağız. Little Nightmares Secrets of the Maw. Neden serinin tüm oyunları kabus görerek başlıyor? Çünkü oyunun adı <laughs> Küçük Kabuslar. Ve evet, ben yine küçük bir çocuğum. Sanırım ilk oyunda gördüğümüz yatakhanelerden birindeyiz. Aslında bu serinin ikinci oyunu değil. Birinci oyunla ikinci oyun arasında bir DLC paketi. Aslında zaman çizelgesinde birinci oyun en sonda, ikinci oyunda en başta, bu yine arada kalıyor da. Yani oyun ilerledikçe daha da öncesini anlatıyor. Six, yani önceki oyundaki sarı yağmurluklu ana karakterimiz henüz buraya hiç gelmedi. O zaman hadi kuduralım. Yani ben kuduracaktım, Roger kudurmaya başladı bile. En çok merak ettiğim şey, acaba Six'le karşılaşacak mıyız? Kapıyı açabilir miyim? Merhaba. Aa, bakın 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 bakın. Roger aşağıda bir çocuk kovalıyor. Önceki oyundan bildiklerimize göre buradaki çocuklar yemek oluyorlar. Yani yemek olmamak için buradan kurtulmamız lazım. Hani az önce aşağıda bir çocuk görmüştük ya. Ha, işte o çocuk artık yok. Yemek oldu. Burası bana tanıdık geliyor. Duvarda bir gemi resmi var. Hayır, bana burası tanıdık geliyordu. Önceki oyunda buraya gelmiştik. <laughs> Bu gözü hatırladınız mı? Aşağıda bak bulmuştuk. Aa, orada hareket eden bir şey var. İlk defa kafeste olmayan gerçek bir çocuk gördük. Yoksa burada biz geçerken... Ama dur, bizim burada saklandığımız yer de yok aşağıda. Taşa dönüşmüş bir çocuk vardı. Bu çocuk o çocuk mu? Dostum bekle orada, yanına geleceğim. Aa, bu çocuğun federi var. Ay, hayır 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 hayır. Oh, az kalsın patates oluyordum. Şu ayrıntıya bakar mısınız? Oyuncak küpler bile aynı yerinde duruyor. Aha ha. Burada oyun oynayamamıştık. Ceyranlar dörtük. Şimdi ben buradaki her şeyle oynarım. Burada döndüremediğim bir oyuncak var. Ah, salıncak en sevdiğim şey. Ama sallanmıyor. Şimdi bana burada saçma sapan oynayacağına çocuğun peşinden git diyeceksiniz. O yüzden gideceğim. Ama önce şurayı da bir ay kurcalamam lazım. Çekmecenin tepesinde müzik kutusu gibi bir şey gördüm de onu almaya çalışıyorum. Eve götüreceğim. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Çünkü ay ay <laughs> çalıyor. Ben de şimdi seni çalacağım. Sen benim en iyi arkadaşımsın. En iyi arkadaşımı kapıdan geçiremedim. Eğer şişman bir arkadaşınız varsa sakın kilosuyla dalga geçmeyin. Sizi de yerler. Şimdi ben de dalga geçmiş gibi oldum ama ilk oyunu izlerseniz eğer dalga geçmediğimi anlarsınız. Vallahi bak şimdi dalga geçmedim. İlk oyunu izleyin, anlayacaksınız. Önceki bölümü izleyenlere küçük bir göndermeydi sadece de. Burada üstüne çıktığımız kutu lazım diyecektim de kapı zaten açık. Aa aa aa. Aa, o Rapunzel sen miydin? Lan sen nasıl çıktın oraya? Ben bu kutuyu çekeceğim de çok saçma ya, sen nasıl çıktın o zaman? Kutu yoksa fragmanı neyle çektin? Tamam, bunu çoğunuz anlamadı. Neyse, anlayanlar yoruma yazsın.
Abi ben anlasaydım yoruma yazardım ama anlamadım.
Diyorsanız eğer gidin Minecraft'ın 5. bölümünü izleyin. Fark ettiyseniz eğer biz buraya Six'le geldiğimizde direkt pencereden aşağı atlamıştık. Buradaki kutuların hiçbiri yoktu. Müzik kutusunda bozuk galiba, hala çalıyor. Tam da jumpscare yiyeceğiz demiştim. Bakın buradan da Roger bir kafes geçirmişti. Biz de aşağıda uçakla oynuyorduk.
Neyse şimdi uçak demeyelim, müzik kutusu duymasın. Geçen bölümde Tarzan olduğuma inanmamıştınız. Bakın işte ben böyle küçük bir Tarzandım. Aa, biz kız değiliz, erkeğiz değil mi? Geçen oyunda kızdık. Buraya kadarmış, artık farklı mekanlar göreceğiz herhalde. Çünkü biz Six'le gelirken buranın kapağı kapalıydı. Şuradan da bir tane nom çıkmıştı. O şapkalı çocukların adı da Nom'muş. Rogar kapağından aşağı atlayalım. Aa, ne oluyor lan? Ha, ne oluyor? Buradan birisi geçmiş belli. Aa, çocuğun feneri ama çocuk yok. Ne kadar kötü de olsa duruşuyla, zipposuyla, sarı yağmurluyla Six daha havalıydı. Ama bakın benim fenerim var. Sizin feneriniz var mı? Vay, burası yüksek miymiş? Neden suyun içinde bu kadar eşya var? Bir şeyler oluyor. Aa, hayır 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 hayır. Rüyamızda gördüğümüz, ay geliyor geliyor. Aa! Ya önüne nasıl çıktın? O yaşlı deniz kızını atlattım. Burası daha korkunç ama. Bir sülük yumağı var. Peki sizi tutup şöyle asılabilir miyim?
Ama bu haksızlık.
Şurada teneke bir kutu var. Sizi atıp öyle düşürsem aşağı. O ne lan öyle? Hop. Merhaba. Arkamdan gelmeyeceksiniz değil mi? Merak ettim, bir dönüp bakacağım.
Ya ama bu da haksızlık.
Zaten ne demişler? Fazla merak şey iyi değildir. Hani tamam, Roger'ın yanında rahat dolaşabiliyorduk da bunu hiç görmüyoruz. Görünmez gibi ama bir anda yanımızdan çıkıyor. Nerede olduğunu biliyor. Aa! Aslında Six'le kıyafetlerin arasında da bir şey bizi yakalamaya çalışıyordu. O bu muydu acaba? Hanımefendi, burası sizin oturma odanız mı? Ben çok sevemedim de. Şaka yaptım, şaka yaptım. Sevdim, sevdim, sevdim. Şunu yapma ya. Şu büyük ihtimalle içi çocuk dolu torbayı yukarı Aa, bakın aşağıdan çekiyor. Bırak lan. Aa, şey kol sarkıyor ya dışına. Ve yine orada küvet var. Elim kaydı, elim kaydı.
Ya ama bu haksızlık.
Şimdi bir anda şu kolum bacağımı tuttuğunu düşünsenize. Ay, korkularınızla yüzleşin. O yüzden küvete gireceğim. Ya hayır, hayır, küvetten korktum yok. Küvetin burada olması korkunç. Şimdi şu beni korkutan balığı aşağı atsam. Şuradan da bir çıkabilsem. Aa, aldı. Ha, bunu yem olarak kullanacağız, tamam. Ama başka hakkım yok mu? Şu eli görünce hala korkuyorum. Eğer hareket ederse ben yine korkarım. Sanırım mutfağın altındayız. Aşçılar balıkların kuyruklarını buraya atıyorlar. Şöyle atsam seni de. Sonra buradan uçsam bence yetişemezsin. Yetişemezsin değil mi? Evet, yetişemezmiş ama hala yüzünü görmedik. Merhaba. Hayır, fare olmasın, fare olmasın. Şöyle itikleyelim seni. Yuppi. <laughs> Deminden beri şu tahtanın altına gireceğim diye uğraşıyorum. Tahtanın altından gidilmiyormuş. Orayı yükselmek için kullanıp kapıyı açacağız herhalde. Oo, dur düşme.
Eri lan bize. Aa, nereye ineceğim ben? Elimin değdiği kolu çekip gördüğüm düğmeye basıyorum ama her zaman işe yarıyor. Aa. Aa. Hayır, senin oturma odan burası herhalde. Adam eşyalarını bağlamış. Lan, lan sanki alıp götürecekler. Geri zekalı. Merdivene benzer bir şey bulamadım. O zaman. Hayır, gördüm varmış.
Ay ay, bu haksızlık değil. Sen kendin yaptın.
Çekmeceyi boş verin, suyla birlikte inelim. Ama bir şey sorabilir miyim? Sen oradan buraya nasıl geliyorsun? Neyse hadi biraz etrafı kurcalayalım. Bir tencere mi var? Bakın buranın uzaktan bir resmi daha. Bizim bulunduğumuz yerin adı Mav, yani ağız. Ne bileyim öyle yapmışlar işte. Aa, hareket etti, hareket etti. İçinde bir şey var. Şu an sülükle köşe kapmacı oynuyorum. Hem anahtar hem de sülük çıktı. Tenceredeki sülük. Ha, geçemiyor oradan, takıldı. Ay tamam, takılmamış, takılmamış. Naber? Ben Klate. Bir fare ölüsü buldum, onu suya atacağım. Çok korkunç ya. Galiba buradaki delikten atlayacağız. Ne yani, ciddi misin? Buraya kocaman bir delik yapıyorsunuz ve yol buradan gitmiyor mu? Bunu neden yaptınız? Yanlışlıkla düşmeyiz ki bunun içine. Ben bilerek atladım oradan gideceğiz diye. Ay, kafasını gördüm. Oha. Baksanıza lan şuna. Yaptım değil mi? Yaptım, yaptım, evet evet evet. Oo. Ha, ne oldu? Ne oldu? Yavaş ya. Manyak. Bu oyun önceki oyuna göre hem daha korkunç hem de daha zor. Şunu yapmayı çok seviyorum ya. <laughs> Kabul edin, en az Six kadar havalıyım. Burada kimse var mı? Yok mu? Ay, orada orada orada. İyi ama geri gidemem. Ya git, ileri gitsem oradan yakalayacaksın. Neremdesin? Au. Au. İleride kancayı gördüm. Merdiven gibi şeyden yukarı çıkıp kancayı tutunacağız işte. Bir çekme. Aa! Televizyon mu? Ciddi misin? Hani bana şu yaratığı öldürecek bir silah gibi bir şey mi verdiniz? Televizyon izleyerek ne yapabilirim ki? Aa, yavaş. Su neden yüksek? Manyak. Ama yanlış bir şey yapmadım. Yanlış bir şey yapmadım. Gerçekten tam zamanında mı atlıyoruz yoksa oyun biz atladıktan sonra mı yaratığı altımızdaki kutuya vurduruyor? Bakın ben atladım. Hayır, önümdeymiş, önümdeymiş. Ha tamam, o ışığın yansımasıymış. Bence seni suya ittirsem üstünden atlayarak karşıya geçebilirim. Ne yapıyorsun? Ya üstte ama çıkamazsın. Hayır ya, sen suda yaşamıyor musun? Deminden beri bakışıyoruz, bir nane yaptığı yok. Oha lan. Televizyon zaten silahmış. Ama yaratıkların böyle öldükten sonraki hallerini çok merak ediyorum. Roger da bir anda kaybolmuştu. Vay be, ben neymişim, vay be, ben neymişim. Merhaba. Ay, sinematikten anlamalıydım.
Aa, Six'le aynı yerde kalmışız. Ve Roger'ın götürdüğü çocuk bizmişiz. Vay be. Yemekhaneye gitmeyelim be. Buradan kurtulamayacağım mı sandınız? Ha? Ben güçlü bir Tarzanım. Ay. Ay. Öyle seçilmiş kişi gibi üstümüzde <laughs> neden ışık var? Aa, bir nom. Aa, bir tane daha nom. Ha, bir tane daha nom. Bana yardım et. Beni yemeyeceksiniz değil mi? Ben Six gibi yaramaz değilim. Ben uslu bir çocuğum da neden kaçıyorsunuz? Yoksa ben de mi kötüyüm? Şu bacaksız benden kaçacağım diye <laughs> bu kapıya sıkıştı. Sana kocaman sarılayım. Şu sarılmanın oyunda bir mantığı var ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Galiba ne işe yaradığını anladım. Bu <laughs> tatlı şey beni taklit ediyor. Tipe bakın ya, acaba yüzleri nasıl? Seni buradan fıydırsam kapını tokma. <laughs> Tamam, bırakabilirsin. Karşıda bir tane daha var. Ay dur, korkma, tamam. Bak dostum, önce kapının arkasına bakacağız. Bana yardım et. Eğlenceli olmaya başladı bak şimdi. Kapı geri açılıyor ve kapı yamuk. Aa. Buraya bir şeyler çizmişler. Durun, tam bakamadım. Şapkalı bir adam. Aa, dur, yoksa o şapkalı adamı görebilir miyiz? O kapı da Allah. Öğrenecek abisi, kızmayın, daha küçük o. Sakın orada kalma, sakın orada kalma, gel gel gel. Oo, kalsaydın üzülürdüm bak. Yine duvarda enteresan enteresan resimler var. Regular Show'un göz kırpmama bölümündeki tek gözlü yeşil yaratığa benziyor. Merhaba. Oyunun televizyonlarla bir alıp veremediği var. Şu kehaneti çok merak ettim ama. Baksanıza duvarda o uzun adamla Six'in resimleri var. Bunları nomlar mı çiziyor acaba? Ne demişler? Bir elin sesi var, iki elin nesi var. Toplayın şimdi milleti, balkon konuşması yapacağım. Oo, geminin kalbine geldik. Ha, siz amele misiniz? Sizi burada mı çalıştırıyorlar? Sanırım kendimize bir asansör yaptık. Buradan yukarı çıkacağız da. Asansör niye takıldı? Buralarda ne var? Allah! Vallahi Roger'da bu kadar gürültüde hiçbir şeyden haberi yok. O nasıl karizma bir giriş lan öyle? Birisi Roger mı dedi? Roger'ın alet odasındayız. Çocuklara oyuncak yaptığı yer. Oo, şurada bir düğme var. Sana mı basacağım? Sana mı basacağım? Çalışmıyor, çalışmıyor. <laughs> Seni özlemişim ya. Hayır, özlemedim, özlemedim. Oyuncak bir nom heykeli buldum. Roger, sen mi yaptın bunu? Ay, bana geliyorsun sandım. Roger, hani senin bir kulak vardı ya. <laughs> İşte o kulak artık yok.
Roger, bu sahneyi daha önce de yaşadık. Merhaba. Arkamdan gelmeyeceksin değil mi? Şimdi kolunu falan sarkıtırsın. Kavanozda bir nom buldum ama en güzel tarafı ben zıplayınca o da zıplıyor. Hadi dostum yapabilirsin. Bir tane daha. Eri lan sana. Gel bakayım şimdi sana kocaman sarılayım. <laughs> Yine bir kamera odası buldum. Bu odaları gizli yerlere koyuyorlar. Az kalsın yanından geçiyordum. Aa, bakın burası ilk oyunda gördüğümüz. Roger'ın bizi de bağlayıp yemekhaneye yolladığı yer. Aa, Roger'ın televizyonu hani sarılmıştı buna. Burası. Aa, Roger'ın kolunu burada koparmıştık. Oha! Aa, aa! Six bakın. İşte hani şu arkadan biri kovalıyordu onu. Oradaki kadını öldürdüğümüz için mi kovalıyor? Yok, kafam karıştı ya. Lan bir şey anlatıyorum. Niye kapanıyor? Aa, Six gitti. Hadi ama başka bir şey yok bu. Gizemlerini çok iyi saklayan bir oyunsun. Eğer bir çizgi film olsaydın kesinlikle Esrarengiz Kasaba olurdun.
Araba geldi, durakta durdu, lambalarını kapadı, bip.
Yine balkon konuşması yapacağım. 3 tane daha nom topladım. Yine takıldı, daha fazla noma ihtiyacımız var. Çok karanlık ya etraf. Ah! Fare elimde değil, fare elimde değil, klavyeyi bıraktım. Yuh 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 yuh. Roger'da da vallahi fırın küreği gibi el var. İşte böyle görelim adamı, o neydi, suyun altında dolaşıyordu. Hani elinizi çekerseniz karşıya atlayacağım da. Teşekkürler. Aradığımız lambayı bul. Bizim keratalar burada. Naber? Aa dur, bizim adımız ne? Biz adımızı bilmiyoruz. Durun lan bir hayır.
Hayır ama ayağıma bastı, kafama vurdu.
Sanırım bizim gücümüz nomları kontrol etmek. Ama hala adımızın ne olduğunu bilmiyorum. Son durak 5. Bana hoş geldin karşılaması mı yapıyorsunuz? <laughs> Benim taşımama bile izin vermiyorlar. Aa, ama burası çok güzel. Nomların mekanını bulduk. Soba da aynı Ben 10'in uzaylısı NRG'ye benziyor. Böyle sobanın başında ısınıyorlar. Yoksa ben sizin lideriniz miyim? Vay be. Ben neymişim? Vay be. Ben neymişim? <laughs> Çok güzel ama mekan ve yine Six'in resmi var. O zaman kendinize çok iyi bakın şapşallar. Sizi özleyeceğim.